Herkese merhaba. Bugün etli taze fasulye yemeği yapıyoruz. Bir kahve fincanı zeytinyağını tencereye alıp kızdırıyoruz. Kızan yağın içine 250 gram kuşbaşı etimizi ilave ediyoruz. Kavuruyoruz. Kapağını kapatıp ocağımızın en kısık ateşinde kendi suyunu bırakıp çekene kadar pişiriyoruz. Suyunu çeken etin üzerine bir adet yemeklik doğradığımız soğanı, 3 diş sarımsağı ilave edip kavuruyoruz. Kavrulan soğan üzerine bir tepeleme yemek kaşığı salça, bir miktar karabiber, bir miktar kimyon, bir miktar kırmızı toz biber ilave edip bir dakika daha kavuruyoruz. Üzerine bir su bardağı domates rendesi ya da sosu, 500 gram yıkayıp doğradığım taze fasulyeyi ekleyip karıştırıyorum. Kapağını kapatıp ocağın en kısık ateşinde 30 dakika pişiriyorum. 30 dakika fasulyemizi demlendirdikten sonra üzerine 2 adet küp küp doğradığımız patatesi ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Bir miktar tuz ve üzerini kapatacak şekilde kaynar su ilave edip kapağını kapatıp çok kısık ateşte yemeğimiz istediğimiz kıvama gelene kadar pişiriyoruz. Yemeğimiz istediğimiz kıvama geldi. Ocaktan alıp servis hazırlıyorum. Yemeğimiz tam kıvamında enfes oldu. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.